Evet, raporunda şey yazmak zorundayız. Kaldırıldığı zaman işte ilgili birim denetiminde yüzeye taşındı. Hocam payanda yapmışlar. Payanda yok. Ön tarafta da payanda restorasyonda koydukları payanda. Bir demir. Profesör Doktor İsmail Aytaç, Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Harput İçkale Kazıları Başkanlığı'nı yürütüyorum. altı Şubat depreminden sonra Kültür ve Turizm Bakanlığımız hemen sahaya inerek çeşitli ekipleriyle kültür varlıklarının tespiti ve durumuna yönelik çalışmaları başlatmıştır. Özellikle birçok ekip tarafından hızlı bir şekilde mevcut durumlar tespit edilmiştir. Ayrıca enkaz haline gelmiş kültür varlıkları için hızlı şekilde ekipler oluşturarak bizleri sahada görevlendirmiştir. Harput İçkale Kazısı ekibi olarak da Malatya ve Elazığ'daki çok yıpranmış ya da yıkılmış yapıları tekrar incelememiz gerekti. Bunlarla ilgili mevcut yapılarda taşınabilir kültür varlıklarının kaybolmaması için belgeleme ve ileriye dönük raporlama işlerini hazırlıyoruz. Amacımız bu çalışmalarla e, ileride restore edilecek bu tarihi eserlerin hiçbir kaybı olmadan mevcut eserlerle yeniden ayağa kaldırılmasıdır. Bunun için Kültür ve Turizm Bakanlığı ilgili birimlerince ileriki aşamalarda mevcut projelerini çizdirecek ve tekrar bu kültür varlıklarını şehir silüetine ve gelecek nesillere aktarmaya çalışacaktır. Bu anlamda birçok ekip gibi biz de üzerimize düşen görevleri yapmaya çalışıyoruz. Malatya'da otuza yakın ağır hasarlı kültür varlığı tespit edildi. Ancak bunlardan enkaz haline gelmiş ya da içinde mimari plastik değerleri kurtarılması gereken beş tane eser tespit ettik. Bunlarla ilgili olarak bugün özellikle eski Malatya'daki çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi yeni Taziye Camii'de bulunuyoruz. Burada da durum tespitlerini yaptık. Ayrıca Pervane Camii'nde yap, yapıyoruz. Ee, yarın da Doğanşehir ilçesine gideceğiz. Oradaki Merkez Camii ve diğer varsa e, eserleri tespit etmeye çalışacağız. Bunların bütün bilgilerini, taşınabilir olanlarını Malatya Müzesi'ne naklediyoruz. Ee, diğerleri üzerinde duran eserleri de ekipler çalışırken elimizdeki vereceğimiz raporlarla onlara dikkat ederek e, tespitlerini yapıp ona göre de restorasyon projesi hazırlayacaklar. Yeni cami biliyorsunuz bin dokuz yüz dokuz depremi öncesinde yarım kalmıştı. Ondan sonra devam etti.
Birçok deprem geçirmesine rağmen günümüze kadar geldi. iki bin yirmi Elazığ depreminde de kubbesinin bir kısmında çökme olmuştu. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığı Malatya Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından bu restorasyonlar tamamlandı. Ancak e, şu anki yığıntı haline baktığımızda ilk yapıldığı yüz yirmi yıl önceki halinde de e, harcının çok nitelikli olmadığı gerçeğiyle karşılaştık. Mevcut halinde tabii bunu restoratör mimarlar ve inşaat mühendisleri, statikçiler daha iyi bilecektir. Ben öngörüm olarak mevcut duvarların sağlam olan kısmına kadar e, sökülüp ondan sonra üstünün daha sağlam malzeme ile bağlayıcılarla e, yeniden restore edilebilir durumdadır diye düşünüyorum. Tabii Malatya, eski Malatya'dan buraya taşındığında e, çarşının merkezindeki bu cami doğal olarak da Yeni Malatya'nın sembolü durumundadır. E, merkezi kubbeli, dört eyvanlı şekilde planlanmış on dokuzuncu yüzyılın e, ender dini mimari eserlerinden birisidir. Kitabesindeki şiiriyle de ünlüdür. Altından hala devam eden su sisteminin varlığıyla da dikkat çeker. Dolayısıyla yirminci yüzyıl başlarındaki dini mimarimizin e, önemli bir eser olarak bu Harp Malatya'daki Taze Cami'nin olabildiğince aslına uygun bir şekilde yine kültür varlığı olarak, e, inancımızın gereği olarak ibadethane olarak yapılması önem arz ediyor. Buna yönelik Türkiye'nin yeterli bilgi birikimi ve yeterli elemanı vardır. Bütçe de ayrılabilecektir diye düşünüyorum. İnşallah en yakın zamanda yeni camiyi ibadet halinde görebileceğiz. Zaman konusu beni aşar. İlgili birimler onun gerekli çalışmalarını ve bütçesini ayırarak muhakkak Malatya'ya tekrar kazandıracaklardır. Benim doktora tezim Malatya. on bir yılda Malatya'da görev yaptım ve Malatya ile ilgili iki tane kitabım var. Dolayısıyla bu anlamda kültür varlığı olarak en hakim olduğum illerin başında Malatya geliyor. E, mümkün olduğunca bu eserleri biraz daha zaman geçtikçe taşradakilere de bakacağız. Deprem öncesi ve sonrası ile ilgili de bazı yayınlar da gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Bu deprem gerçeği yüzyıllar var, yüzyıllardır vardı, hala var, gelecekte de olacaktır. Ama ne olursa olsun günün getirmiş olduğu teknolojik yeniliklerle e, kültür varlıklarımızı genel, gelecek nesillere aktarmamız gerekiyor. Bunun için de zaten çalışmalar devam ediyor.